Kanka bunu sıkı yaparak dolmuş ki pompa hastası 100 kere.
Arkasını döndü sen de.
Az daha dur, az daha.
Şimdi. Tam böyle iyi.
Baran'la amına koyduk arkadaşlar. Oltaya bak, şuraya doğru çek abi şuraya. Bak pırıl pırıl şurası. Gözüküyor mu hiç? Kayalık mayalık yok tabii. Bir tek sol tarafta var.
Kanka.
O yüzden şöyle şuraya doğru atacağız. Bu arada aynen.
Tam şuraya olta atacağız, tamam mı?
Bu arada burası kamera arkası. Bilginiz olsun. Dostlar, dostane kardeşlerim. Ömer Baba. Ömer Baba burada. Baran Baba burada. Baran Baba'yı çek abisi.
Hasan amına koyayım.
Anam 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 anam. Yanar. Hasan Baba zaten Dalton.
Biz buradayız.
Hasan Dalton, biz de buradayız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balıktayız. Balıktayız arkadaşlar.
Ya ananı sikeyim ya. Nasıl gideceğim eve?
Gel la gel.
Videomuzun ilk kumpası başlasın.
Abi ben şimdi dilenci değilim de varsa 2 lira bozuğum var mı acaba ya?
Çekme ananı sikerim ha.
Kanka tamam. Yiyecek şeyler getirdik de sana. Allah çarpsın.
Vallahi ya.
Çekme ananı sikerim ha.
Kanka tamam. Yiyecek şeyler getirdik de sana. Allah çarpsın.
Vallahi getirdik.
Ver ver.
Bugünün kışkırtma adayı sendin.
Şu an
Don her şey var.
videomuzun ilk kışkırtma adayı Baran oldu arkadaşlar.
Çorap, don, boxer, şort, tişört.
Her şeyi getirdik kanka, Allah çarpsın.
Ayakkabı mı ıslak amına koyayım?
Ona hiçbir şey yapamayız.
Ona yapacak bir şey yok. Çorap da getirdik, canını sıkma.
Her şey var.
Dur kanka vereyim ben sana, kusura bakma. Bugün beni seçtiler.
Kurbanımız sendin kardeşim. <laughs> Çok komik.
Tamam.
Manyak gibi.
Ananı sikeyim ayağım var ya.
Bravo!
Ömer burayı çek, Ömer burayı çek. Aha. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
<laughs> Öyle yine mal gibi kaldın gerizekalı.
Baran. Abini çağır bu arada. Ya da kurur oğlum. Donlu boxer'ı çıkar.
Daha güneş batmadı la bir şey olmaz.
Hiçbir şey kurumaz kanka, sen yarağı yedin.
Gurur oğlum, gurur gurur.
Oo. Böyle kel olursan benim göz zevkimi bozarsam şuradan.
Baran son sözün ne kanka?
Ama bacıma söversen ah.
Öyle. Ben sana ne dedim? Sen bugün pişman olacaksın dedin değil mi bana söylediğin için?
Ah.
İşte buydu dostum. Öyle kumpasa gelirsin.
Gördünüz abi. Kamera arkasını ilk yapma dedi, yapamazsın. Yapamazsın da otur izle.
Onu ver. Baran'a şey.
Al Baran. Şu poşeti direkt vereyim mi direkt? Poşet de getiriyor.
Hasan Ahmet.
Asa poşet. Hiçbir şey yoktu.
Ver ver.
Tamam daha şaka yapma hadi ya. Hadi daha şaka yapma.
Benim hoparlör nerede?
Tamam kanka, Allah çarpsın getirdik aha valla.
Hoparlör nerede?
Sen hiç sormadın bunun içinde ne var? Allah çarpsın sana giyecek şeyler vardı.
Baran'la röportaj al.
Baran kardeşim ne düşünüyorsun?
Don da getirdik Baran. Şu araya gir, donunu değiştir. Harbi çekmeyeceğiz, söz.
Harbi.
Al.
Çekmeyeceğiz.
Kanalda artı 18 şeyler yok oğlum.
Aha 10 lira da çıktı. La 10 lira çıktı, ayakkabının içine attı piç.
10 lira da cebine. Tamam koysun cebine, koysun onu kanka. Paketle. Baran bir yerine vurdun mu?
Amanıza koyayım ya. Ne?
Hayır.
Hiçbirini vurmadı.
Çok iyi attım la. <laughs> Yarrak gibi düştü.
Az çıkın üstümü değiş.
Kanka boku bak, çuvalı iterler yani böyle bok çuvalını kanka bak.
Tamam sen.
Bak böyle bak bak.
Kanka valla o kadar şaşırdım ki. Şöyle düştü.
Kanka Yunuslar bile.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Çok belliydi bu arada ya. Oğlum köşeye beni koydunuz ya ama aklıma gelmedi.
Bak bak Baran sen burada duracaksın.
Oğlum adamın aklını alırlar.
Sen burada duracaksın bak.
Tamam.
Baran çorabın düştü Baran.
Arkadaşlar şimdi istavrit tutmaya gideceğiz ileriye, orada görüşürüz.
Vay garibim yerlilerim vay. Bakıp hiç hayatı da sorgulamıyorlar dayı.
Baran yaptığımız şafak operasyonu nasıldı? Biraz dönse miydik ya? Ben şu taraflarda atacağım.
Dur kanka ayağım acıyor ya.
Ayağın mı acıyor?
Ananı sikeyim. İn. İn buradan.
Geç.
İn in.
İlk seni çekiyorum.
Beni niye çekiyorsun amına koyayım?
Kurban sensin.
Ananı sikeyim.
Gel götüme sok, götüme götüme.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Usta ayakla gidik ya.
Hiç eğrilmiyor ya, niye?
Bilmiyorum, izle şimdi ama.
Kanka bu oltayla buradan atılmaz. Onu bunu geç.
Ben o yüzden tak gitti zaten iki tane.
Çek videoyu Ömer.
Bir kere bunda balık gelse ben çekemem. Sadece iyi tutuyor şu an balık.
Bak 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 bak. Ananı avradını.
Kaçtı bu? 7'li 8'li.
Yedi mi?
Bakalım altılıyı geçebilecek mi derken bir altılı daha.
6. Yayi.
Bir altılı daha geldi.
Arkadaşlar kimse tutamadı. Allah çarpsın bunlar mal.
Ömer de geldi şimdi, o da atacak.
Hani Ömer yeni geldi.
Batur hep zaten orada.
Cüzdanı alayım diye geldim. Aklıma Baran'ın eşyaları yıkayıp yerine koymak geldi. Şimdi bir pişlik yapacağım. Bir daha bir sudan geçsin değil mi? Güzelce yıkanmış olsun.
Şimdi şöyle. Amına koyduğum. Şöyle güzelce bir yıkayalım değil mi şöyle? Oh. At onu amına. Şunu da yıka şöyle. Heh. Amma da ağırmış ha. Amına koyduğum. Bunları asacağız şimdi.
Üçlü çekti. Evet arkadaşlar ben 3-5 tane çektim. Batur Alp de şimdi üçlü çekti. Batur Alp'i çek. Hasan Ahmet Deniz'den çekti. Bir adet. Hasan Ahmet Baba. Sonunda ilk balığını, ikinci, üçüncü balığın. 3 dedim sana, 3.
Dördüncü bu.
4 mü oldu?
Evet, bir mal arkadaşımız gitti. 8-10 tane balık tuttu da. Aha!
Hiçbir de 3, 6.
Devamı da gelmiş. Sıkıntısı yok.
Çek tamam he. Videodan alırsın fotoğrafı. Nasıl sallıyor? Oo her tarafıma.
<laughs> Sen 8 tane var.
Arkadaşlar 6 idi. Rekoru kırdım 7.
Bende 5 tane var.
Birkaçı küçük onlara atacağım ama olsun.
3 tane vurdum.
7 tane balık geldi. Sıkıntı yok. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz kanka. Benim çapara gitti.
Aynen orası.
Var mı son
Çekti aferin. Bak Baturay çekmeye başladı lan. Oğlum o Baran bir şey yapmasın eşyalara.
O büyükmüş lan.
O Baran eşyalara bir şey yapmasın.
Yapar.
Yaparsa onu öldürürüm kanka ben. Bir pusu daha. Ne yaparsa yapsın kanka.
Bayağı iyi. Çok şükür. Oğlum var 10 tane tuttuk, 10 tane.
Sus lan.
Ananı sikeyim araya düştü ya. Ya sikeceğim ya. Kanka 6 tane çektim bir atmaya. Ömer.
Onun iş.
Aa sen çekti videoyu 6'lı. Bir attım var ya kocaman asıldılar amına koyayım. Sen de çekiyor musun? Merhaba arkadaşlar, Ömer de şimdi yeni geldi.
He. Baran.
O da
Kanka bu senin kıyafetleri ben bir daha yıkadım la. Tipe bak.
Ömer telefonumu aldın mı?
Hayır. Yok. Evet. Batur Alp'in kedisi camdan düşmüş. Şimdi haberini aldık az önce onu. Onu çıkardık, buradan geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar çekimi bitirdik. Yani avı bitirdik diyelim. Şöyle hep birlikte şu kadar istavrit yakaladık. Yani akşama da kalma planımız vardı. Birkaç talihsizlik oldu. Yani ailesel nedenler dolayısıyla diyelim biz.
Bence bitiriş.
Yani bu kadardı. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.
Hadi görüşürüz.